DeepSeek çıktı. Neler oldu? Nvidia piyasası nasıl düştü? Yok şu kadara mal ettiler, daha uyguna bir yapay zeka oldu falan. Bunları anlatmayacağım size ki görüyorsunuz ki baya güzel düştü. Şu an toparlıyor. Ben dijital pazarlamada DeepSeek ile ChatGPT'nin Plus versiyonu arasındaki farkı inceleyeceğim. Çünkü beni ilgilendiren kısım da açıkçası o. Hatta bunların ikisini karşılaştırmak için ikisine de şu soruyu sordum. Dijital pazarlama alanında yapay zeka kullanımını ChatGPT-4o ile DeepSeek arasındaki farkı görmek istiyorum. Bunun için 5 soru sorarak her iki taraftan da cevap alarak sonuçlara göre değerlendirmek istiyorum. Dijital pazarlama reklamcılık ile ilgili olacak sorular mesela reklam kurulumu, bütçe yönetimi, reklam metni vesaire gibi olsun diye ikisine de aynı anda yazdım. İkisinden de farklı cevaplar aldım. Önce DeepSeek'inkine bakalım. Ya DeepSeek o kadar ayrıntılı cevap vermiş ki hani işte birinci soru demiş şu olur demiş. ChatGPT bu cevabı verir demiş. DeepSeek şu cevabı verir demiş. ChatGPT tarafındaysa direkt soruları verip demiş ki bu soruları sorabilirsin falan diye. Ama ChatGPT'nin de alt kısmında şunu demiş. İşte bunu karşılaştırma olarak mı ilerleyelim yoksa demiş direkt hangisi mi güçlü onu şey yapalım demiş. Mesela ChatGPT'ye ben karşılaştırma olarak ilerle dediğimde her soruya ayrı ayrı cevap vererek işte ChatGPT'nin cevabı bu olur. DeepSeek'in cevabı bu olur. Değerlendirme olarak da 5 soruda da her seferinde kendisinin DeepSeek'ten daha iyi olduğunu iddia etmiş. Ben de tabii ki bu sorulardan bazılarını alıp DeepSeek'e de sordum. Mesela DeepSeek ilk sorduğum soruda en son kısım değerlendirmede şöyle bir tablo yaptı. İşte değerlendirme ChatGPT-4o şöyle, DeepSeek şöyle diye pratiklik, derinlik, yenilikçilik ve strateji uyumu konusunda birbirlerini karşılaştı. Ve sonuç olarak da aslında çok güzel demiş. ChatGPT yeni başlayanlar ve hızlı çözüm isteyenler için daha pratik. DeepSeek veriye dayalı teknik ekipler ve kompleks kampanyalar için daha optimize demiş ve ihtiyaca göre tercih edilebilir demiş. ChatGPT gibi hemen beni kullan beni kullan dememiş aslında. O tarafı açıkçası güzel. Ondan sonra dedim ki yani bu şeyin sorduğu sorulardan, ChatGPT'nin verdiği sorulardan bir tanesini buraya yazayım dedim. Facebook ve Instagram'da bir e-ticaret markası için dönüşüme odaklı reklam kampanyası nasıl kurulur? Kampanya yapısı, hedefleme, bütçe ayarları ve kreatif önerileri hakkında detaylı bir açıklama yap dedim. Bana kampanyanın yapısını, işte reklam setlerinin yapısını, hedef kitlemi, bütçemi, yani aslında bir reklamcının reklam kurarken ihtiyaç duyabileceği birçok şeyi bana tıkır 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 yazmış. İşte bütçemi nasıl dağıtmam gerektiğini, teklif zamanlama planlarımı, CPA'lerimi, Her şeyimi vermiş ve kreatif konusunda da ne tarz görseller kullanmam gerektiğini, videoları nasıl yapmam gerektiğini, metine ve CTA'lerimi nasıl hazırlamam gerektiğine kadar birçok açıklama yapmış. Ayrıca optimizasyon ve test kısmı hakkında da bana bilgi vermiş. Ben buraları hızlı hızlı geçiyorum ama buradaki zaten asıl önemli olan konu ChatGPT ve DeepSeek'in aslında arasındaki farkı göstermek. Hani burada tercih meselesi. Ben şu an ChatGPT'ye aylık 500 lira veriyorum ama DeepSeek hem yeni hem daha öğrenme aşamasında ve bedava. En önemli olan kısmı da bedava. Mesela burada da aynı soruyu soruyorum. Facebook ve Instagram'da bir e-ticaret markası için dönüşüm odaklı bir reklam kampanyası nasıl kurulur? Kampanya yapısı, hedefleme, bütçe ayarları ve kreatif önerileri hakkında detaylı bir açıklama yapın dedim. Burada da mesela ChatGPT tarafında da işte kampanyanın yapısı, işte yerleşimleri, bütçe teklifleri falan burası da verdi aslında. Yani neredeyse aynı cevap, benzer cevapları verdiler. Ama şurada şöyle bir şey var. Biraz daha ayrıntıya düşüyor DeepSeek ve daha veri odaklı. Ayrıca şu an burada gösteremeyeceğim bir konu hakkında da sayısal veri istediğim zaman ChatGPT bu sayısal verilere ulaşamayacağını daha genel bir açıklama yaparken DeepSeek böyle tıkır tıkır araştırarak şu şu aralıkta, bu bu aralıkta, bu fiyatlar veya bu sayılar şu aralıkta olabilir gibi net olmasa da belli bir sayı aralığı, rakam aralığı verebiliyor. Onun için hani burada tamamen aslında tercih size ait. Mesela burada da işte ChatGPT'nin o son sorduğum soruya verdiği cevap. Yani hangisini kullanırsınız, hangisine para vermek istersiniz veya vermemek istersiniz bilmiyorum ama DeepSeek şu anda zaten kullanımı çok fazla, çok güzel bir hype yakaladı. Yani yükselişte, kullanıp kullanmamak tamamen size kalmış. Ama ben mesela bu ayın sonunda büyük olasılıkla ChatGPT'yi iptal etmeyi <laughs> düşünüyorum. Çünkü DeepSeek gerçekten hani birçok konuda şu an, yani 2 gündür kullanıyorum ve 2 gündür birçok konuda beni tatmin etti cevaplarıyla. Buna benzer videolar ve diğer Meta ile Google ile ilgili videoların devamı gelmesi için kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka sorularınız varsa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.